Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a son beş yılda TOKİ aleyhine geç teslim, kusurlu ve eksik işler nedeniyle kaç dava açılmıştır? Bu davalar sonucu ne kadar tazminat ödenmiştir diye sordum. Bakan verdiği cevapta resmen itirafta bulundu. Büyük bir kamu zararı var. Verilen cevaba göre son beş yılda TOKİ aleyhine eksik ve kusurlu işlerle ilgili beş yüz seksen sekiz, geç teslimle ilgili yedi yüz on dava olmak üzere toplam yedi yüz doksan sekiz dava açılmış. kırk üç aleyhte, elli yedi kısmen kabul, seksen üç lehte sonuçlanmış ve altı yüz on beş dava ise devam ediyor. Açılan bu tazminat davaları sonucunda ödenen tazminat miktarı on yedi milyon dört yüz seksen üç bin beş yüz doksan bir lira. altı yüz on beş dava hala devam ediyor. Kim bilir bunlardan da ne kadar tazminat çıkacak, tazminat ödenecek. Bakın altına çizerek söylüyorum. Bu ödenen tazminatların nedeni eksik ve kusurlu işler ve geç teslimle ilgili. Yani kamuya zararı uğratmak. Açıkça kamuya zararı uğratmak. Yine bakanlığın verdiği yanıta göre TOKİ'ye iki yüz on dokuz bin üç yüz kırk altı konutun geri ödemesi devam ediyor. Sözleşmesi imzalanan elli üç bin iki yüz on bir konutun ise geri ödemesi hala başlanmamış. Son beş yılda iki yüz yirmi yedi bin altı yüz seksen iki konut satılmış. Toplam satış bedeli de kırk beş milyar sekiz yüz seksen dört milyon altmış beş bin dört yüz doksan iki T L. Sayın Bakan'ın bu itiraflarıyla TOKİ'nin sicili ortaya çıkmış oldu. Sayın Bakan ve TOKİ yöneticileri, istifayı düşünüyor musunuz? Kamu zararının hesabını vermeyi düşünüyor musunuz? Sayın Bakan, ödenen tazminat miktarı on yedi milyon dört yüz seksen üç bin beş yüz doksan bir T L. Bunun hesabını vermeyi düşünüyor musunuz? Elbette bir gün hesap sorulacak.